Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Benim arkam, korkma benim arkamda. Sıkıntı yok.
Dur abi, dur abi.
Böyle bir konvoy yaptık. Ee, e- eşim de çiftçi olduğu için e, normal sıradan arabayla almak e, bize yakışık almayacağı için ben de traktörle almak istedim. O yüzden böyle bir şeye başvurduk. İyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum da güzel bir şey oldu yani.
Güzel oldu, güzel. Hanım ağayı almak kolay değil. <laughs> Ben kendi köyümde çok seviliyorum. Aynı zamanda e, petrol işletmeciliği de yapıyoruz. Çok seviliyorum. Normal bir çıkış yakışmayacağını düşündük. E, biraz araştırdık.
Evet.
O yüzden böyle bir çıkış yapmak istedik. Yani anı kalsın, hatıra kalsın. Hem de çiftçiliğe tekrardan gençlerimizi belki adapte ederiz. Yani bu şekilde.
Bu şekilde bir karar verdik.